İlk günümüz senaryonun sonundan başlamıştık galiba, şimdi hatırladım. Vallahi heyecanlıydım. Güzel geçti, yorucu geçti biraz. İlk günler, ilk bölümler zaten yorucu geçiyor. Yani etrafı algılamaya çalıştım. Nedir, ne değildir. Ekiple alışmaya çalıştık birbirimize. Gayet güzeldi ama. Stalkladım tabii, evet. Emre'yi zaten bildiğim için stalklamadım ama geriye kalan herkesi baktım kimmiş, neymiş. Baktım. Burak bence. En tez canlısı. Bilmiyorum, ben de olabilirim. Bu Emre de olabilir. Emre. En gecikeni ben olabilirim belki. <laughs> Yine yok, sete hiç geç kalmadım da ilk Ordu'ya geldiğimizde ben bir uçağımı kaçırmıştım. Ondan dolayı, yoksa sete geç kalmıyorum tabii de. Kimse öyle şey yapmıyor, sorumluluk sahibi herkes. En uykucusu. Uyuyanı görmedim ya şu an öyle. Yine belki ben olabilirim. <laughs> Yollarda hep uyuyorum. 2 saat sürüyor ya buraya çıkmak. Yolları hep uyuyarak geçiriyorum. Ya Sina bence. Evet. En sessizi. Ay, kimse sessiz değil bu sette vallahi. Herkes dır dır konuşuyor. <laughs> Dün ayağımda böyle babetler vardı sahne devamlılığından dolayı. Böyle elimde tüfekle bir dağda böyle çamurda <laughs> havaya ateş atıyordum. Ve yağmurdan dolayı galiba böyle bacağımın yarısına kadar çamura girdim ama durduramıyorum da. Çok soğuktu biraz, hatta karnım ağrıdı o gün. O sahne benim için çok zor geçti açıkçası. Daha yani genellikle böyle atlı, işte arabalı sahneler de biraz böyle zor geçiyor. Ama keyifli yine de. Ben at binmeyi biliyordum zaten. 2-3 yıldır at biniyorum. Başka bir iş sayesinde öğrenmiştim. Burada da onu kullandım ama burada kamyonet dersi aldım. Hiç daha öncesinde kullanmamıştım manuel kamyonet. Yani bu işte bana kamyonet kullanmayı kattı. Güzel oldu. <laughs> Babamla, Durmuş'la, halkla beraber çektiğimiz sahneler genellikle çok tatlı oluyor. Hatta şimdi sizden sonra bir sahne çekmeye gideceğim. Bence birinci bölümün en böyle tatlı, en sempatik sahnelerinden biri. Bence o olacak. Beni güldüren <laughs> sahne. Öyle düşünüyorum.